Merhaba arkadaşlar. Burası İzmir tire toki evleri, toki konutlar. Şu anda bugün ayın 26'sı, saatler 20.45 itibariyle şu anda evimizde televizyon çalışıyor. Fakat Gediz Elektrik'in vermiş olduğu elektrik, şu anda elektrik burada bakın. Şu anda odada yok. Karanlık fark ediyorsanız. Şimdi salona geçiyorum. Koridora geçiyorum. Koridorda da yok elektrik. Elektrik bakın burada da yok. Mutfakta da yok. Mutfakta da yok elektrik. Burası şu anda tire toki evleri.
5 tane ip yedi kız bacı kız.
Şu anda ben buradan banyoya geliyorum. Banyo yandı bakın.
Vallahi
Banyo yandı. Bu tuvalet, yedek tuvalet. Bakın yedek tuvalet de yandı.
Artık o yaygıdan alıyorum ya.
Yedek tuvalet de yandı arkadaşlar. Yatak odasına bakalım bakalım. Yatak odası yanacak mı? Ama ben yatak odasını tabii göstermeyeceğim size. Duvarını göstereceğim. Bak duvarında bak göstermiyorum şu anda. Sadece bu gardırobı gösteriyorum. Bakın yandı. Ama evde şu anda elektrik şu anda yok. Bu şekilde arkadaşlar, bu tire Toki'nin her tarafında böyle bu durum hasıl. Şimdi şöyle bakalım gidebilirsem eğer. Bir de dışarıyı göstereceğim. Bakalım dışarıyı gösterebileceğim mi? Şöyle dışarı çıkacağım camdan. Şimdi şöyle açayım bakalım. Bakın bazı yerlerde var elektrik. Bazı yerlerde yok. Şu anda durum bu şekilde. Elektrik var ama fazı düşük. Bu şekilde bunu TEDAŞ'a bildirdik. Şu anda bekliyoruz bakalım sonuç ne olur. Ona göre hareket edeceğiz. Bu kayıt altına almak için bu videoyu çektim ben. Durum bu şekilde.